Serimizin en heyecanlı bölümüne geldik. Yatırımla özgürlüğünü kazanmak. Şimdiye kadar finansal durumunu analiz ettin, borçlarını yönettin, hedeflerini belirledin ve paranı sistemli şekilde organize ettin. Artık sıra paranın senin için çalışmasını sağlamaya geldi. Birçok insan yatırım yapmayı karmaşık, riskli ya da sadece zenginlerin işi olarak görüyor. Oysa gerçek şu: her beklediğin yıl finansal özgürlüğünden kaybettiğin bir yıl demek. Yatırıma başlamak için büyük birikimlere ihtiyacın yok. Asıl önemli olan zaman, istikrar ve doğru bir sistem. Peki yatırıma ne zaman başlanmalı? En iyi zaman dündü. İkinci en iyi zaman ise bugün. Finansal durumunun mükemmel olmasını bekleme. Sadece üç temel adımı tamamlaman yeterli. altı aylık bir acil durum fonu oluşturmak, yüksek faizli borçlarını kapatmak için bir plan yapmak ve net hedefler belirlemek. Bunlar hazırsa ister küçük birikimlerle, ister düzenli katkılarla yatırım yapmaya başlayabilirsin. Yatırımın en güçlü yanlarından biri bileşik getiridir. Yani kazancının da kazanç getirmesi. Her ay düzenli olarak yatırım yapıp yıllık ortalama bir getiri elde ettiğinde zamanla birikimin katlanarak büyür. Bu bir şans değil, disiplin ve zamanın matematiği. Piyasaları kontrol edemezsin ama ne kadar erken ve düzenli yatırım yaptığını kontrol edebilirsin. Yatırımda risk yönetiminin en etkili yolu ise çeşitlendirmedir. Tüm yumurtalarını aynı sepete koymak yerine farklı alanlara yatırım yaparak riskini azaltabilirsin. Türkiye'de çeşitlendirme için borsa, döviz bazlı fonlar, eurobondlar, gayrimenkul, altın ve kısa vadeli fonlar gibi seçenekler var. Böylece hem büyüme hem de güvenlik arasında bir denge kurabilirsin. Gerçek zenginlikse sabırla oluşur. Piyasalar zaman zaman düşer, yükselir ama uzun vadede yön hep yukarıdır. Yatırım, hızlı kazanç değil, kalıcı refah yaratma sanatıdır. Sabırlı olan kazanır, panikleyip çıkansa kaybeder. Zaman senin en iyi dostun. Kısa vadeli dalgalanmalara odaklanmak yerine uzun vadeli düşünmek her zaman daha kazançlıdır. Yatırımda yapılan en büyük hata, duygularla hareket etmektir. Fiyatlar düşerken satmak, yükselirken almak çoğu yatırımcının kaybetmesine neden olur. Piyasayı tahmin etmeye çalışmak yerine otomatik alımlar kurup düzenli yatırım yapmaya odaklan. En başarılı yatırımcılar en çok bilenler değil, duygularını en iyi yönetenlerdir. Ve unutma, finansal okuryazarlık bir defalık öğrenilen bir bilgi değil, ömür boyu geliştirilen bir beceridir. Yeni yatırım araçlarını araştır, kitaplar oku, grafik okumayı öğren ve her hatadan ders çıkar. Zamanla yatırım sadece birikim değil, bir bakış açısına dönüşür. Son olarak yatırımın gerçek amacı lüks ya da statü değil, özgürlüktür. Zamanını, yaşadığın yeri ve hayatını nasıl şekillendireceğini seçebilmek. Biriktirdiğin her T L, yatırdığın her kuruş seni bu özgürlüğe bir adım daha yaklaştırır. Erken başla, disiplinli ol ve devam et. Çünkü finansal başarı çok kazanmakta değil, doğru yönetmekte. Özgürlüğün bedeli disiplindir, disiplinin ödülü ise özgürlüktür.